Bingöl, tertemiz doğasıyla bir başka güzel. Yörede balcılık da oldukça yaygın. Doğal ballar tüketiciye ulaşıyor. Ama nasıl? Binbal, yörenin balını tüm dünyaya Bingöl'den ulaştırıyor. Bingöl balını tanıyalım. Meltem Dikici sizler için iyi bir bal nasıl olur araştırdı.
Evet Raif Bey, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de iyiyiz, siz de iyisiniz inşallah.
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Biz de sizi gördük, iyi olduk.
Ben çok uzun yıllardır sizi tanıyorum.
Evet.
Kaç sene oldu bu firma?
Bu firma bir 50-55 yıllık bir geçmişi var.
Maşallah.
Yani dededen gelen bir firmamız.
Hı hı.
Ballarımız kendimiz üretiyoruz. Organiktir.
Evet. Binbal markasıyla dünyaya köprü oluyorsunuz buradan.
Binbal, aynen Binbal markası altında balımızı müşterilerimize gönderiyoruz. Bizim ürünümüzün kendimiz ürettiğimiz için müşterilerimize direkt birinci elden müşterilerimize balı sunuyoruz. Balımız genel olarak katkısızdır, doğaldır. Organik olduğu için müşteriler direkt bize itimat ediyorlar. Onun için de bizi tercih ediyorlar.
Bazı ballarda mesela şu değil mi?
Evet. O sepet balımız.
Kimi açık sarı, kimi koyu bal oluyor.
Evet.
O koyuyla açığı bir gösterebilir miyiz sevgili izleyenlerimize?
Şimdi Meltem Hanım şöyle bir söyleyeyim.
Farkı nedir? Ben onu merak ediyorum.
Şu elimizde gördüğümüz bir sepet balımız. Bunun yani içeriği şöyle. Arı içinde yavru yapar.
Hı hı.
Yavru çıktıktan sonra orada bir ön çalışma olur. Mumu şey olur, siyahlaşır. Mumu siyahlaştığı için balı siyah gibi görünür.
Hı hı. Hı.
Yoksa normal orada arı yavru yaptığı için balın kendisi kendi öz bir rengi değildir. Mumun bir rengidir. Normal beyaz olan, şimdi şöyle ikinci bir sepetimizi gösterelim.
Şu var.
Şöyle. Burada da mesela bu günlük gelen baldır. Günlük geldiği için bal rengi sarımsı, beyazımsı renk alır.
Hı hı.
Bunda çok çalışma olmadığı için bu balın rengi böyle oluyor ama kalitesi değildir bu.
Şöyle petek balları da var burada sevgili izleyenler, bakın.
Evet.
Balın faydaları.
Balın faydaları.
Enerji.
Enerji verir. Doğal enerji verir.
Evet.
Ondan sonra vücut direncini yüksek tutar. Bağışıklık sistemi güçlendirir. İnsanları dinç tutar. Kısacası o şekilde diyelim yani.
Evet. Tavsiye ediyoruz efendim. Evet, yayınımız sürüyor. Bingöl özel gezimizdeyiz.